Bu ilaç çok acı.
Sen ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun? Tokat mı istiyorsun? İlaçlar acıdır, tatlı değil. Çocuk gibi davranmayı bırak.
Sen bana çocuk mu diyorsun? Bana ne istersen söyleyebilirsin ama bu ilaçların ne kadar acı olduğunu bilmiyorsun. Çok kötüler. Ve Vidi yenge, o da çok kötü. Pakorayı o kadar çok yemek istemiştim ki ama resmen tabağı zorla elimden çekip aldı. Şimdi pakorayı rüyamda göreceğim.
Arti, ben doktorla konuştum. Ve o sana bir ilaç daha verdi.
Ne? Hayır.
Evet. Eğer o ilacı almazsan bu sefer benden tokadı yersin. Hemen gidip getiriyorum. Hayır. Hadi suyunu al bakalım. Sana suyu al dedim.
Çok oluyorsun Yaş.
Çok olmuyorum, suyunu al. Al, ilacın bu.
Pakora!
Evet, pakora ye hadi.
Teşekkür ederim Yaş. Sen, sen, sen harikasın. Canım ne kadar pakora istemişti anlatamam. Benim neyi sevip neyi sevmediğime çok önem veriyorsun Yaş. Çok teşekkür ederim. Sen dünyanın en iyi kocasısın.
Rica ederim Arti. Bu arada bu pakoraları ben getirmedim, Akaş getirdi.
Ne? Bu yemeği bana Akaş mı getirdi? O benim ne sevdiğimi umursuyor ama sen umursamıyorsun. Buna hile denir ve bu arada hiç hak etmediğin halde bütün övgüyü sen aldın. Teşekkürümü geri istiyorum. Hmm.
Ben aslında diyordum ki... E, aslında Akaş'tan mutfağa gidip pakoraları çalmasını ben istemiştim.
Hmm. Ne fark eder ki? Sonuçta o getirdi.
Hmm. Peki. Şimdi şunları hemen ye ki Vidi yenge görmesin.
Ve yenge?
Ne oldu yengeme?
Yengeme hiçbir şey olmadı. Ama ben söylediği şeyin gerçek olmasından korkuyorum. Ya ya, ya bizim çocuğumuz kapkara doğarsa?
Arti. Çocuğumuz esmer de olsa, beyaz da olsa, erkek de olsa, kız da olsa hiç fark etmez. Ben sadece senin ve çocuğumuzun sağlıklı olmasını istiyorum. İkiniz de iyi olun. Ve onun da benim gibi güçlü olmasını istiyorum.
Hı. Senin gibi güçlü olsun ama benim gibi güzel olsun.
Öyle mi? Ben senden çok daha güzelim. Yani yakışıklıyım demek istedim.
Hiç de değil. Ben senden daha güzelim.
Tamam Arti, sana bir hikaye anlatacağım. Şimdi beni çok iyi dinle. Bir kere yolda yürürken bir baktım yerde yatan bir sürü kız var. Ve onları kaldırmaya gittim. Peki neden düşmüşler biliyor musun? Beni gördükleri için düşmüşler.
Neden o kadar mı çirkinsin?
<laughs> Hayır, yakışıklı olduğum için artık gerçekten.
Hikayen bitti mi?
Evet.
Bu bir hikaye bile değil. Olsa olsa şaka olabilir. Şimdi gerçekleri dinle. Ben evden çıktığımda bir gün beni takip et ve gör. Erkekler arkamda sıra oluyorlar. Erkekler benim için ölüyor ama senin bundan haberin bile yok.
Sıra mı oluyorlar?
Evet tabii.
Hangi bölgede Arti? Bana şu adamların kim kim olduğunu söyle bakalım. Bak.
Neden? Ne yapacaksın?
Hayır.
Kavga mı edeceksin? Dövecek misin?
Bak.
Başka zaten ne yapabilirsin?
Hayır, her şeyi yapabilir. Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten de sen benden çok daha güzelsin. Ve bu arada ben gözle görülebilen güzellikten bahsetmiyorum. Ben içindeki güzellikten bahsediyorum. Ben senin kalbinden bahsediyorum. O senden çok daha güzel. Ve senden daha tatlı.
Bayan Arti.
Evet, evet Ramdulare söyle.
Hani düğün için bir yerde ateş yakmıştık ya. Onun izini çıkaramıyorum. Gelip bir bakabilir misiniz?
Evet tabii. Sen git, ben gelirim.
Tamam.
Evet Arti, sen git lekeyi çıkar.
Bak, bütün izler çıktı.
İnanamıyorum, gerçekten harikasınız. Ben de çok uğraştım ama bir türlü çıkaramamıştım.
Hmm. Gayatri anne hep derdi ki böyle zor lekeleri limonla ovarsan hemencecik çıkar. Bu onun yöntemiydi.
Ramdulari amca, çabuk gel.
Vidika kızım beni çağırıyor. Eğer hemen gitmezsem şimdi bütün evi birbirine katar.
Tamam tamam sen git. Ben hallederim.
Tamam.
Sorun yok. Şu kovayı bir köşeye koyayım. Çocuklar oyun oynuyor. Şimdi sabunu suyu dökerlerse kayıp düşebilirler.
Bu top benim. Bu top benim. Hayır, benim topum. Ver benim topum. Bu top benim. Ver o topu bana.
Çocuklar.
Hayır, benim topum.
Neler oluyor ha? Neden kavga ediyorsunuz?
O benim topumu aldı. Söyle ona kendi topuyla oynasın anne.
Hayır, ben bu topla oynamak istiyorum.
Hayır, biz bu topu istiyoruz. Palak ve Payal'a söyle başka top bulsunlar.
Bu topu kim aldı?
Baba.
Evet.
Oyuncakları hepiniz alıyor değil mi?
Evet.
O zaman hepiniz birlikte oynamalısınız. Neden kavga ediyorsunuz? Siz iyi çocuklarsınız.
Evet.
İyi çocuklar kavga etmez. Şimdi bu topla hepiniz birlikte kavga etmeden oynayacaksınız, tamam mı? Söz mü? Size nasıl oynayacağınızı göstereyim.
Evet.
Şimdi düşünüyorum da senin kaderin buymuş. Aslında senin olması gereken her şey Arti'nin eline geçiyor.
Artık bu kadar yeter Arti. Bu ismi duya duya sonunda sağır olacağım. Herkes Arti'den sanki melekmiş gibi bahsediyor. Ya Yaş? Yaş'ın gözü de Arti'den başkasını görmüyor. Yaş ve Arti'nin şu aşk hikayesine artık bir son vermek zorundayım. Herkesin bu ideal gelinle bağlantılı bütün hayallerini paramparça etmem gerek. Ve ayrıca halamın söylediği şeylere bir cevap vermeliyim. Bütün bu hedefleri tek bir okla vuracağım. Arti'yi herkesin gözünden düşürmem gerek. Onu bu ailenin bütün mutluluğunu yok etmekten sorumlu tutmalıyım. İşte o zaman işim tamamlanacak.
Aferin size. Şimdi topu kim istiyor?
Ben.
Nasıl alacaksınız? Alın. Ama kavga etmek yok. Tamam mı? Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.